Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Bu akşam bir değişiklik yapalım dedik. Yemek yapacağız. Yemeğimizin adı da hamsili pilav. Şöyle hamsimizi temizledik. Pirincimizi ısladık. Şimdi soğanımızı kavuruyoruz. Evet, pirincimizi yağımızı attık. Evet arkadaşlar, bunun yapılışı ilk önce yağımızı tavaya koyuyoruz. Soğanımızı kızartıyoruz. Ondan sonra pirincimizi ısıtıyoruz önce. Ondan sonra biraz bekledikten sonra soğanımızın yağımızın içinde kavurmak için döküyoruz. Birinci aşama arkadaşlar. Ondan sonra tavuk suyumuzu az miktarda koyuyoruz. Tuzunu atıyoruz. Biraz karabiber ekliyoruz. Ondan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynar suyumuzu.
Arkadaşlar, bunu sakın yapmamayı unutmayın. Mutlaka yapın. Gerçekten çok mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Videomu izleyerekten bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra bana yorumlarınızı atarsınız. Bu yemek Rize'ye ait arkadaşlar. Karadeniz. Ondan sonra pirincimizin olmasını bekliyoruz. Bu birinci aşama arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pirincimiz kaynıyor. Pilavımız. Evet arkadaşlar, ikinci aşamaya geldiğimiz zaman balığımızı unla güzelce harmanlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Evet, unu unla harmanlayıp şöyle arkadaşlar. Evet, tavanın içine şu şekilde koyuyoruz. Kılçığını tabii kılçıklarını ayıklıyoruz ilk önceden. Bakın arkadaşlar, dikkat edin. İlk önce alta şöyle kapıyoruz. Ondan sonra tavanın kenarlarına yağını da koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi altını komple tavanın şu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra kenarlarını örmeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yapacağınız şey bu. Tavayı komple ilk önce altını, ondan sonra kenarlarını şöyle şu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu üçüncü aşamamız. Şimdi pilavımızı balığın içine dolduruyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun arasına maydanoz da konuyor. Yani herkes istediği gibi şey koyabilir. Gerçekten mükemmel bir şey. Ben geçen yaptırdık. O videomuzu izlemişsinizdir belki. Onu fırına atmıştık. Bunu tavada yapacağız. Bakalım eğer nasıl olacak. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımızın üzerine kapatmaya başlıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar pilavımız zaten lezzetli. Bir de balığın şeyi üstüne binince, lezzeti üstüne binince daha bambaşka oluyor. Gerçekten siz denemenizi isterim. Ve yedikten sonra da yorumlarınızı beklerim. Mükemmel oluyor. Gerçekten çok mükemmel. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altı kapandı, üstü kapandı, yanları kapandı. Komple hamsi oldu pilav. Ondan sonra adı da oldu hamsili pilav.
Yapışmasın diye şöyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Tavamızı ocağa koyduk. Artık bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu güzelliği görmek için. Evet arkadaşlar, pilavımızı çevirdik. Şimdi üstteki olan yere alta koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi 5 dakika sonra yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Hepinize Allah yar ve yardımcısı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerle bir yola çıktık. İnşallah sizlerle bu yolda beraber yürüyeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepinizi Kastamonu'ya bekliyorum arkadaşlar, misafirim olarak. Burada da kendi eviniz gibi rahat edebilecek bir Kastamonu'da, Taşköprü'de bir eviniz var arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar.